Başbakanı Orta Doğu'da neler oluyor diyor. O ülkenin malum medyasının köşe yazarları Orta Doğu bataklığı diye manşet atıyor. Peygamber Efendimizin doğduğu yere bataklık diye manşet atıyor. İslam dininin indiği yere bataklık diye manşet atıyor. Çünkü onun için yok ki. Yok hükmünde. Senin geçmişin yok.
Oraya gitme diyor.
Zihin kodların yok.
Bak oraya gidemezsin diyor.
Maneviyatın yok.
Oraya gidemezsin.
Geçmişten bir bağın yok. Senin geçmişten... Sen ne konuşuyordun bin dokuz yüz yirmi üçten önce?
Abi gidemezsin diyor işte.
Hangi dili konuşuyordun? Bana bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde evrağı getir okuyalım beraber. Hadi bu bina içinde bir kişi okusun. Okuyamazsın. Milyonlarca arşiv duruyor. Niye? Çünkü bin dokuz yüz yirmi üçte bir anda yok edildi. Ha, Latin harflerine geçmeyelim mi? Geçelim. Ama ikisi birlikte devam edebilirdi.
Bir anda var olmuş zaten.
Öğrenmek isteyenler öbürünü de öğrenebilirdi. Osmanlıca sanki yasaklıymış, vebalıymış gibi üstünden bu şekilde geçilmesi gerekmiyordu. Hasan Bey, bu ülkede konuşacak çok şey var. İnsanlar daha cesur olmalı. Bunları konuşmamız lazım. Misak-ı milli sınırları içinde enerji bölgeleri var. Bir bakıyorsun yok. Ne oldu? Bir bakıyorsun Kürtlerle Türkler arasında enerji petrol hatları çizilmiş. İngiliz donanması İstanbul'u işgal ediyor. Karaya asker çıkarıyor. Bir bakıyorsun bavulları toplamışlar ki arkadaş nereye gidiyorsun diyorsun. Biz, vaz, biz vazgeçtik diyor İstanbul'u işgal etmekten.
E kahve gidiyor.
Ya İstanbul beş yüz senede bir el değiştiriyor. beş yüz sene önce değiştirmiş bin dört yüz elli üç. Sen beş yüz sene sonra gelmişsin, İstanbul'u ele geçirmişsin. beş yüz sene uğraşmışsın ve uğraştıktan sonra bırakıp gitmişsin. Bak bu soruyu soruyorum bir daha. Bu ülkede İngilizlerin işgal ettiği İstanbul'dan neden tek silah patlatmadan gittiğini mantıklı olarak birisi çıkıp açıklasın. Bunu analiz edemediğiniz zaman Goben ve Breslau gemilerinin Rus limanlarını bombalayıp Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na soktuğuna da inanırsınız. Tarih kitaplarına bunu yazarsan çocuğunun zekasına hakaret edersin. Daha büyük görmemiz lazım. Nasıl tasfiye edildiğimizi. sekiz yılda yedi yüz yıllık imparatorluk tasfiye edildi. sekiz yılda. Bunu bugün analiz etmemiz gerekiyor. Bugünkü Orta Doğu denkleminin nereden çıktığını, Orta Doğu'da cetvelle çizilen ülkelerin haritalarının kimler tarafından çizildiğini, petrol ve gaz bölgelerinin neden ayrıldığını, etnik yapının nasıl bu sınırın sağına soluna serpiştirildiğini, bunları analiz etmemiz gerekiyor. Bunları analiz edemediğin zaman Büyük Türkiye'yi anlayamazsın. Bunları analiz edemediğin zaman gezi olaylarında bankaların trilyonlar vererek yıllardır beslediği sözde sanatçıların attığı tweetlerin peşinde devlete isyan edersin. Kimin kimin adamı olduğunu idrak edemezsen dönüp kafanı duvarlara vurursun.
Türkiye için tarihi bir dönemeçteyiz. Tarihi bir ayağa kalkış sürecindeyiz. Bu süreç yüz yıl, yüz elli yıl bir daha gelmeyecek. Devletin içindeki örgütlerin temizlenmesi, Türk devletinin coğrafyası ile birlikte ayağa kalkması, milletin devletle kucaklaşması, milletin Çankaya'nın duvarlarını yıkarak içine tezahür etmesi, içine sinmesi ve milletin devletle birlikte ayağa kalkması bütün unsurlarıyla birlikte önümüzdeki on yıl içinde olacak. Herkes lütfen bunu görsün. Herkes aklını serbest bıraksın. Herkes daha özgür düşünsün. Daha büyük düşünsün arkadaş. Sen Berlin'e, Paris'e, Londra'ya borç ödeyerek hayat geçirecek adam değilsin. Senin deden belli. Senin deden Alparslan, senin deden Kanuni, senin deden Fatih Sultan Mehmet. Sentez ettiğin zaman niye ayağa kalkman gerektiğini anlıyor musun? Anlayamıyor musun? Senin deden Selahattin. Bunları analiz et. Bu coğrafyanın bütün unsurları. Sen gün gelsin de Alman Merkez Bankası'na borç ödeyeyim. Gün gelsin de Londra Barclays Bank'a borç ödeyeyim. Aman yapmayayım, üretmeyeyim, montaj sanayi devam etsin diyecek adam değilsin. İşte Sayın Başbakan bize bunu öğretti Recep Tayyip Erdoğan. Ayağa kalkmayı, dik durmayı ve bu dik duruşla birlikte yere düşürülen bütün sancakları yerden almayı ve göndere çekmeyi öğretti bize. Bütün sancakları diyorum bak. Sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil. Geçmişimizle kucaklaşacağız. Benim geçmişim kirli değil arkadaş. Malum medyanın propagandası Osmanlıcılık. Ben Osmanlıcılıktan utanmıyorum. Gurur duyuyorum. Benim dedem Osmanlıysa bin kere helal olsun, bin kere şeref duyarım. Açıyorsun malum medyanın televizyonlarını. Osmanlıcılık şöyle, Osmanlıcılık böyle, Orta Doğu batak. Bunların hepsi propaganda, kara propaganda. Ben dedemin kim olduğunu malum medyanın televizyondan öğrenmem. Ben ecdadımın ne yaptığını malum medyanın tarih programından, gazetesinden öğrenmem. Ben ecdadımın ne olduğunu Der Spiegel'den öğrenmem. Der Spiegel haddini bil. Haddini bil. Burası bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz altmış, bin dokuz yüz başı Osmanlı, bin dokuz yüz otuz üçten sonraki Türkiye değil. Haddini bil. Ya haddini bil, ya haddini bildirelim.